Dostlar merhaba. Ben de moraller sıfır yine. Elim ayağım tutmuyor yani o derece. Bu yeni yasanın maddelerini açıklıyor herkes. Twitter'da, Instagram'da görüyorum. Evde üçten fazla kedisi olanlar o, olması yasaklanmış. Bebek gibi biberonla büyüttüğümüz diğer kedileri ne yapacağız? Nereye atacağız? Zaten devlet, belediyeler bakamadığı için biz bu çileleri çekmedik mi? Sokaklarda baktıklarımızı da toplayacaklarmış. Emin değilim arkadaşlar. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum çünkü henüz meclisten geçmedi ama hani bizim eskilerimizde bir laf vardır ya, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Eğer bu yasa bu şekilde geçerse sokaklardaki kedilerimizi nerede göreceğiz, nerede ziyaret edeceğiz? İyi bakabilecekler mi? Şimdi ben düşünüyorum. Hadi ben fazladan, şimdi benim beş kedim var ya, iki kedimi anneme sahiplendirdim. Kardeşime ya da oğluma. Oğlumun da mesela ayrı evi var. E diğer arka kimsesi olmayanlar ne yapacak ya da kimseye kabul ettiremeyenler ne yapacak peki? Ne yapacak yani? Üstelik de en kötüsü hayvanlara şiddet uygulayan, tecavüz eden suçluların hapis cezası yok diyorlar. Yani dört yılla kimi yerde bilgiler, bilgiler de sağlıklı değil. Yani birileri açıklama yapması lazım. iki ayla iki yıl arası diyen var. dört yıl arası diyen var ama yani hapis yatış cezası yok bunda. Ee, para cezasına çevrilebilecek türden. Böyle bir şey olur mu? Yani biz şimdi ne yapacağız? Yani birileri bize bir sağlıklı, yani resmi sağlıklı bilgi veren biri varsa ne olursunuz yorumlara yazın. Ne olursunuz, elim ayağım titriyor. <laughs> Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Rüya gördüm ben. <laughs> Bir ayrılık vardı diye. İyi, ne olacak şimdi? Ne olacak, ne olur yazın. <laughs> Bakamadıkları, yapamadıkları, koruyamadıkları gibi onlara bakanları da hüsrana sürüklemekten başka bir şeye yaramayacak bu yasa eğer bunlar doğruysa. Oğlum araştırıyor şimdi. Bazı internet haberlerinde bir şeyler var ama meclisten geçmediği için daha net bir şey yok. Ama dediğim gibi yani ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Benim canımı alsınlar, kedilerimi almasınlar.
Bu hayatta benim başka mutluluğum yok ki. Yok ki. <laughs>